Hemşire olmaya lisedeyken karar vermiştim. Çam Sakura Şehir Hastanesi'nde sorumlu hemşire olarak görev yapmaktayım. Ben dört buçuk senedir bu işi yapıyorum. Bir gün acil servise gitmem gerekiyordu. Yaşadığım problemde bir hemşire hanım bana çok destek olmuştu. O gün aslında hastalık zamanında insanın desteğinin ne kadar önemli olduğunu anlayıp ben de bunu seçmek istedim, bu mesleği. Gece gündüz, tatil ya da herhangi bir şey fark etmeksizin çalışmak durumundasınız. Bazen yirmi dört saat alanda uykusuz bir şekilde kalmak insanı çok ciddi etkileyebiliyor. İyi ki bu mesleği seçmişim diyorum tabii ki. Hemşireliğin kıymetinin artarak devam ettiği bir gelecek istiyorum. Başta servisim, ekibim olmak üzere tüm hemşirelerin de hemşirelik haftasını kutluyorum.
iki bin yirmi bir Ocak ayında Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne atamam gerçekleşti. Yoğun bakım biriminde çalışıyorum. Sabah geldiğimizde ilk önce hastalarımızı teslim alıyoruz arkadaşlarımızdan. Ondan sonra on-, öğlene doğru bir tedavi sürecimiz oluyor. Tedavilerimizi yapıyoruz. Akşama doğru her gün rutin, e, yıkama tarzında bakımlarımız oluyor hastalarımıza. Çünkü buradaki hastalar yatan hastalar, refakatçisi olmayan hastalar. Biz burada her an tetikte olmalıyız. O yüzden dikkatli bir şekilde çalışmaya gayret gösteriyoruz. Ben bu mesleği zaten isteyerek seçtim. Bir doktorla ne kadar hastaya temas ediyorsa bir hemşire de o kadar hastalara temas ediyor burada. Bu kutlu mesleği her zaman özverili bir şekilde yerine getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herkesin hemşireler haftasını kutluyorum.